Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Duru ve Doğa ile birlikte gene evi düzenliyoruz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Nasıl dağıtmışlar ya? En son biz...
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? En son Duru ile birlikte biz bunların hepsini düzeltmiştik. Duru hatırlıyor musun? Alt katı oturma odası mı yapmıştık? Ne yapmıştık? Alt kat mutfaktı. Üst kat oturma odasıydı.
Buna
En üst katı da yatak odası yapmıştık. Ama arkadaşlar şuna bakar mısınız? Eşyaları almışlar almışlar atmışlar ya. Evet, bir de altını kırmışsınız. Şuna bakar mısınız? Getir takalım onu geri. Arkadaşlar ilk geldiğinde eşyalar böyle hepsi bu haldeydi. Bozuktu. Biz bunların bu hale getirmek için çok uğraştık, değil mi Duru? Çok zor yaptık.
ben bile yaptım.
Evet, ellerimiz hep yapışkan oldu arkadaşlar. Hadi şimdi eşyaların hepsini dışarı çıkaralım. Doğa biraz geriye gel anneciğim.
Anne.
Eşyaların hepsini çıkaralım. Evet. Hadi evdeki eşyaların hepsini şuraya çıkarın bakalım bir. Evet arkadaşlar bakın 2 kişilik koltuğumuz, 3 kişilik koltuğumuz.
Gördüğünüz gibi
Bu neymiş? Buzdolabımız. Başka neler var kızlar? Evet, komodinimiz var. Komodinlerimizin çekmeceleri çıkıyor. Bakın arkadaşlar.
arkadaşlar bu bizim kitaplığımız.
Şöyle. Evet, kitaplığımız arkadaşlar bu şekilde 6 tane sandalyemiz var. Çıkart bakalım.
Kitaplarımızı gerçekten kapanabiliyor.
Sehpamız bu. Evet, kapakları açılıp kapanıyor kitaplığımızın da. Arkadaşlar bakar mısınız? Mutfak halımıza çok güzel değil mi?
Ben yaptım.
Kalpli. Meyveler, sebzeler var içerisinde.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Evet. Getir öbürlerini de. Diğer halılarımız da bu şekilde. Bu oturma odasının halısı. Bu da yatak odasının halısı. Evet, çok güzel bir yatağımız var arkadaşlar. Bakar mısınız?
Bir tane bebek. Ya.
O ne Duru? Aa, minicik bir abajurumuz var arkadaşlar. Şöyle masa lambası yaparız. Bunu yatak odasına koyarız. Fırın ve ocağımız var arkadaşlar. Bu niye böyle olmuş? Heh, şöyle yapalım, düzeltelim. Ocak arkadaşlar bu da bakın. Böyle fırın ve dörtlü ocak. Efendim. Getir. Mutfak masamız arkadaşlar.
Anne yanlışlıkla buraya.
O neymiş? Evet arkadaşlar, süslenme aynamız. Bu da sehpalarımız. Sallanan sandalyemiz. Bu da sallanan sandalye arkadaşlar.
Böyle sallana sandalye olmaz.
Bu da lambader. Yine bir komodinimiz daha. İkinci komodinimiz bu da. Bunun içine bir şey mi koydunuz?
Arkadaşlar.
Ağır bu.
Koymadınız mı? Ver bakalım Doğa. O neymiş? Evet arkadaşlar, mutfak tezgahımız bu. Bu şekilde.
Ne yapıyor Esra?
Getir Duru. Bu neymiş? Bulaşık makinemiz. Sehpalarımız yine aynı şekilde. Arkadaşlar televizyonumuz bile var. Bakar mısınız? Mickey Mouse var televizyonda. Evet, sandalyelerimizin diğerleri, sehpalarımız. Sandalyelerimiz. Evet. Şimdi diziyoruz. Doğa, çekil bakalım şöyle biraz geriye. İlk önce yatak odasını dizelim. Ne dersiniz?
Ben yatak odası.
İlk önce şu evin bir ışığını aç Duru. Evet, geç bakalım.
Ben yatak odasını yapacağım.
Şimdi dur, sırayla. Sen yatak odasını yapacaksan Doğa da oturma odasını yapacak. Tamam mı Doğa? Ben malzemeleri vereceğim, siz yerleştireceksiniz. Tamam mı? Sıranı bekle şimdi. İlk önce yatak odasını yapıyoruz. Şu yatak odasının ayna. Koy bakalım.
Kitaplıkta da yatak odası.
Hayır, kitaplık oturma odasının. Aynayı koy bakalım yatak odasına. Aynanın şimdi oturma şeyi bu. Pofunu koy aynanın.
O popo değil. Ana o popo değil.
Tamam.
Ama çocuk değil. Cat.
Tamam.
Anne hala.
Yatağa koy hadi.
Şunları şunları.
Tamam, sen yatağa koy. Al bakalım bu halısı. Şu sallanan sandalyeyi de balkonuna koy.
Ben de balkonu yapacağım.
Tamam Doğa. Şimdi sıra sende değil, ablanda. Şu komodinleri yatağın başına koy bakayım. İki tarafına koy. Ver ablana koysun, ablana ver.
Allah düştü.
Ablan da sıra çünkü.
Düştü.
Tamam. Bu ışıkları da komodinlerin üstüne koy bakayım.
Ben ne?
Hayır, öyle değil. İki yanına koy yatağın.
Düştü.
Yatağı ortaya al anneciğim. Tamam, şimdi abla düzeltecek, dur. Koy bakalım Duru.
Anne ama bunun başı yok.
Evet, o kırıldı yaparken anneciğim. Komodinleri de iki yanına koy Duru.
Allah.
Çekmecesi mi çıktı? Koy diğerini de diğer yana koy.
Anne ben de mutfağı yapacağım.
Şimdi bu lambayı üstüne koy Duru. Komodini de diğerinin üzerine koyar mısın Doğa? Ay Duru. Tamam Duru, şimdi senin malzemelerin bitti. Doğa oturma odasını yapacak şimdi. Doğa'ya koltukları veriyorum. Al bakalım koltuğu.
Evet, şurası.
Hayır, bir üst kat. Heh, orta kata koyacaksın. Evet anneciğim, oraya. Evet. Şimdi kitaplığı köşeye koy.
Oraya koy. Evet, çok güzel.
Evet. Duru biraz geriye çekil anneciğim, görelim biz de. Evet. Camın önüne koy o koltuğu.
Da yanlış olursun.
Halısını da ortaya koy Doğacığım.
Orta.
Evet. Şu lambaderi de koy bakalım.
Yanlış yaparsam ben.
Şu sehpayı koy Doğa. Sehpanın üzerine de televizyonu koyalım. Duru koy bakalım televizyonu şimdi.
Koy. Yanlış yer olmasın. Evet.
Şu sallanan sandalyeyi de koy bakalım balkona. Heh. Hayır, diğer balkona koy.
Anne bak bakayım.
Diğer balkona koy. Evet, şimdi mutfağa yerleştireceğiz. İkiniz birlikte yerleştireceksiniz, tamam mı? Birer oyuncak, birer oyuncak. Evet, Doğa fırını koydu. Duru da bulaşık makinesini koyuyor. Bence dibe itme Doğa, görelim. Doğa çok... Evet arkadaşlar, mutfağa yerleştiriyoruz şimdi. Doğa fırını, bulaşık makinesini ve buzdolabına koydu. Şimdi sandalyeleri ve masayı dizecek. Bak, tezgahı da buzdolabının yanına koy. Al bakalım.
Yemekleri buraya koyalım.
Tezgahı buzdolabının yanına koy Doğa. Al bunu bakalım, buzdolabının yanına koy. Ters koydun anneciğim. Evet. Şimdi sandalyeleri diz bakalım. Masanın etrafına diz. Masayı koy. Masanın etrafına da sandalyeleri diz. Evet anneciğim, o şekilde. Diz bakalım. Evet. Dur. Şöyle koyalım. Böyle masanın etrafına sandalyelerimizi dizelim. Diz bakalım. Bunu da dizelim.
Anne.
Koy. Bu sandalyeyi de koy. Evet.
Düşürdüm.
Halımızı da koy bakalım.
Anne düşüyor. Bu ne? Anne bu ne düşüyor?
Tamam. Mutfak halımızı da koy bakalım. Evet.
Şimdi koy onları da.
Nereye koyacağım?
Birini buraya koy. Birini de balkona koy istersen.
Anne gece olunca kapatırım onu.
Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, evimiz hazır.
Anne, anne bunlar.
Bakar mısınız?
Şimdi benim mutfağıma geç.
Onlar kalsın. Evimiz hazır. Bakar mısınız?
Peki.
Yatak odamız. Burası oturma odası. Burası da mutfağımız.